Öğrencilerimin piyano tuşlarına dokunurken yaşadıkları heyecanı, birlikte şarkı söylerken yüzlerinde beliren sevinci.
Bugün piyanoda Muammer Sun'dan Notaların şarkısını çalacağım. Mutlu dinlemeler.
Bugün burada kendi öğrencilerimle piyano resitali ve koro dinletisi adı altında toplandık. Amacım çocukların büyümelerine, gelişimlerine katkıda bulunmak. Depremden önceki öğrencilerim de aramızda, depremden sonra da bana gelen birçok öğrenci oldu. Yaralarımızı beraber müzikle, sanatla iyileştiriyoruz. Geleceğe, hedefimiz geleceğe daha çok umutla bakmak. Çocuklar müzik sayesinde yaşadığımız kötü şeyleri unutabiliyor.
Yaklaşık bir yıldır öğrencilerimle çalışıyorum. Tabii ki iki ay, üç ay çalıştıklarım da oldu. otuz sekiz tane öğrenciyle konser vereceğiz burada. Bazıları daha çok depremden önceki öğrencilerim, bazıları depremden sonra bana gelen, başka öğretmenlerle çalışmış öğrencilerim. Hepsiyle beraber bir amaç ve hedef uğruna böyle bir resital düzenlemek istedik. Ya çok şükür öğrencilerimden kaybımız olmadı. Fakat tabii ki çok travmalar yaşayan, bunu derslerde de bana hissettiren öğrenciler var. Fakat müzikle beraber bunları aşmaya başladık. Bazıları annesinden ayrı bile kalamıyordu. Zamanla bana alıştıkça, müziğe bağlandıkça o hislerini ve duygularını dökmeye başladılar piyano çalarak. Birbirimize destek olarak, güç vererek ve müziğin de etkisiyle çok daha iyiye doğru gidiyoruz. Öğrencilerimde psikolojik anlamda da çok gelişmeler görüyorum. Zaten bugün burada toplanma amacımız biraz da bunu unutmak, Hatay'a farklı değerler katmak, müzikle beraber geçmişteki kötü anılarımızı unutmak, böyle geleceğe çok daha umutla bakmak hedefimiz. Sanatla ve müzikle depremin izlerini silmeye çalışıyoruz. Hepsiyle ayrı ayrı çok gurur duyuyorum. Gerçekten zorluklarla, azimle, çabayla ve emekle bu konseri düzenledik. E, hepsi bu cesareti gösterdiği için, e, benim de ilk konserim olduğu için benim için çok özel zaten. Hepsiyle ayrı ayrı gurur duyuyorum.
Burada biz piyano çalacağız ve ayrıca koro olarak şarkı söyleyeceğiz. Böyle bir organizasyon yaptık. Yani otuz sekize yakın bir öğrenci sayısı var yani. Yani çalışma sürecimizde evde çalıştık, sonra geldik. Hoca, hoca da işte ders alırken yaptığımız yanlışları telafi ederek sonra daha da iyiye çıkararak öyle öyle bir çalışma ritmimiz oldu. Depremde yani ev bayağı sallanmıştı. Yani ben soğukkanlılıkla atlatmıştım bunu ama bazı öğrenciler atlatamadı. Ama piyano da işte bu hissi hafifletiyor. Bana bayağı iyi geliyor. Benim en sevdiğim şeylerden biri de piyano çalmak, müzikle uğraşmak. Hani daha çok enstrümanla çalmayı bayağı isterim aslında. Sıradaki hedefim de inşallah keman falan.
Ee, herkes piyano çalacak ve birlikte arkadaşlarımla koro, koroda müzik müzik şarkı söyleyeceğiz. Şimdi biz bayağı çalıştık. Ee, evde çalıştık, okulda öğretmenimin evinde çalıştık, burada çalıştık, sahnede falan işte sonra bayağı ilerledikten sonra bugün gö- gösterimizi yapacağız. Çok seviyorum. Ee, sanatla uğraşmak beni e, mesela kötü durumlarım varken onları atlatmama e, onları atlatmamı sağlıyor, yardımcı oluyor. Piyanoya başladım, baleye başladım. Onlar sayesinde e, moralim düzeldi.
Burada olmaktan mutlu musun?
Gerçekten çok mutluyum, evet.
Geldik işte biz buradayız, müzik için yan yanayız. Sevgiyle birleşti bak bu eller. Küçük eller iş başında, şarkılarla karşınızda. Ne görüyorsun? Bak bak resimlere. Ne görüyorsun?
Sımsıcak dolar şu kalbime, benzemez.
Bir çok yüceyse melek, sımsıcaksa güneş, balla kaplı bir petek. O yakmıyor çiçek değil, çiçek gibi o solmuyor değil, değil. Bu bilmece tek anne, önlerinde karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun deniz, duysun bizim bu gökdeniz.